Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. İngilizce dersinizden ikinci dönemin birinci yazılı sorularıyla sizlerle beraberiz. Beraberiz diyorum. Sizlere dersi sevgili oğlum Yusuf anlatacak. Ben sözü ona bırakıyorum.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Birinci sorudan başlayalım. Invitation card diyor. Invitation card invite'tan geliyor arkadaşlar. Davet etmek. Kart zaten bildiğimiz kart. O yüzden şurada you are invited. Yani sen davetlisin anlamına gelen e, kartı işaretliyoruz. İkincisi party hats demiş. Party hats parti şapkaları demek arkadaşlar. Şurada bir sürü şapka görüyorum. Hats şapka. E, gift demiş. Gift tabii ki de hediye anlamına geliyor ve üç numara bunu işaretliyorum. Şurada bir hediye paketi var. Balloons balonlar anlamına geliyor. Zaten benziyor Türkçe'ye. O yüzden dört numarayı bunu işaretliyorum hızlıca. Birthday cake. Birthday cake de doğum günü pastası anlamına geliyor ve beş numaraya bunu işaretledim. altı candles. Candles da mum anlamına geliyor arkadaşlar. O yüzden şuraya da altıyı işaretledim.
Sonundaki S çoğul yapıyor.
Çoğul yapıyor.
Değil mi?
Evet. S takısı onu biliyorlardır. What time is the party? Eda sormuş. Parti ne zaman? Melek de cevap verecek. Bakıyoruz, bakıyoruz hemen. It is at my home. Benim evimde diyor. Bu cevabı değil. It is in my school. Bizim okulda diyor. Hayır, bu da değil. It is a costume. O bir kostüm diyor. Bunun alakası yok. It is at two o'clock. Tabii ki de D şıkkı, yani saat tam ikide diyor.
Üçüncü soruda yapabilmek, edebilmek var. Bir tablo var. Tabloya göre.
Tabloya göre dolduracağız. Fill in the blanks with can or can't demiş. Birincisine başlayalım. Ali nokta nokta do origami. Ali'yi bakıyoruz hemen. Origami, şurada bir çocuk görüyorum ben annesiyle galiba origami yapıyor. Ee, origami kağıtlarla yapılan bir sanattır arkadaşlar. Bunu da böyle bilgilendirelim.
Kağıt katlama.
Kağıt katlama sanatı. Bir Ali nokta nokta do origami. Ali'ye bakıyoruz, yapamıyor. O yüzden can't, yani yapamaz. Ali can't do origami. Eda nokta nokta play football. Eda nerede bakıyorum? Hemen ortada. Futbol oynayabilir mi? Hayır. O yüzden aynısı can't. Yani Eda can't football. <laughs> Eda can't play football. Oynayamaz. Mert nokta nokta do origami. Mert bakıyorum. A yapabiliyormuş Mert. O yüzden can yani. Mert can do origami. Origami yapabilir. Eda and Mert. Şimdi iki tane var. Eda ve Mert. Nokta nokta do puzzles. Puzzles'a bakıyorum orta, ortada. İkisi de yapamıyor. O yüzden can't yardımcı fiilini koyuyorum. Beşincisinde Ali and Eda. Yine iki kişi. Ali ve Eda'ya bakıyorum şurada. Play football. Futbola bakıyorum. Yine yapamazlar.
O yüzden yine can't koydum. Mert nokta nokta play football. Mert'e bakıyorum hemen. Mert burada A oynayabiliyormuş. O yüzden can. Yani Mert futbol oynayabilir. Eda nokta nokta do origami. Eda'ya bakıyorum. Evet, yapabiliyormuş. O yüzden bu da can. Yapabilir, edebilir.
Evet, dördüncü soruda yine işledikleri konulardan film çeşitleri var galiba.
Evet, filmler var, resimler var. Burada eşleştireceğiz yani. Cartoon, cartoon arkadaşlar çizgi film anlamına geliyor. Şurada Tom ve Jerry'yi görüyorum. O yüzden şuraya cartoon yazayım hemen. Evet, birincisi bitti. Horror korku demek. Horror films, korku filmi. Şurada horror korku. Evet, science fiction bilim kurgu anlamına geliyor arkadaşlar. Şu resimde bilim kurguyu görüyoruz. Komedi, komedi şurada bir Kemal Sunal var. Komedinin üstadı.
En sevdiğim.
Evet. Yeşilçam'ın yıldızı, Allah rahmet eylesin. Animation, şurada da en son animasyon anlamına gelen Madagaskar filmini görüyoruz. Evet. The Party, beşinci soruya geçiyoruz. The party is nokta nokta seven p m nokta nokta Saturday demiş. Cümlesini doğru tamamlayın. Şıkkı seçin. Şimdi arkadaşlar e, saatler biliyorsunuz ki saatlerden önce at takısı geliyor. Şurada görüyorum. Günlerden önce ise on e, takısı geliyor önüne. Bu bir kural İngilizce'de bilmemiz gereken ve cevabı D şıkkı olarak işaretliyoruz.
Evet, e, altıncı soru yine bir film afişi var ama bu sefer afişe göre.
Evet, filmin e, afişi var. Ona göre biz dolduracağız. Şimdi burada look at the poster and answer the question demiş zaten. What is the name of the film? Şimdi arkadaşlar burada e, ben direkt söyleyeceğim. İlkini cümle olarak şimdi anlatacağım.
Ama ne, ne soruyor orada ben anlamadım ki.
Şimdi e, cümle olarak ben size cevabını vereceğim. What is the name of the film? Yani bu filmin ismini soruyor. İsterseniz the name of the e, the name of the is a Moana diyebilirsiniz. Cümle olarak yazabilirsiniz. Ama direkt e, Moana yazacağım ben. Uzun olmaması gereğiyle.
Yani öğretmen eğer okulda öğretmeniniz size cümle yapın derse cümle haline getireceksiniz.
Ya
Biz e, sadece ismini yazalım o zaman madem.
evet. İsterseniz şöyle ilkini ben şey yapayım.
Birinciyi cümle yapalım. Ötekini
Ha, onun gibi. Yani şuradan itibaren the name of, yani onun ismi, of the the name of the film is a Moana.
Bu şekilde yapılabilir.
Bu, bu şekilde yapılabilir. Ama direkt şöyle Moana Moana yazarsanız öğretmen kabul edebilir şöyle.
Moana da yazılabilir. Bazen çünkü öğrenciler şey yapıyorlar Yusuf, yani diyorlar bizim öğretmen cümle yapmamızı istiyor. Tabii bazı okullarda öğretmenler öyle, öyle istiyor. Bazısı da sadece cevabı yazınca öğretmenleri kabul ediyor.
Evet.
Artık hangisini e, öğretmeniniz kabul ediyorsa siz ona göre yaparsınız. Biz devam edelim. Kısa kısa isimli şeyleri yazalım.
Şimdi what type of the film of film is it demiş. Yani film e, filmin türü anlamı, filmin türünü soruyor bize. Burada bakıyorum hemen bilim kurgu, animation az önce gördük.
Animasyon filmi ya.
Animasyon, evet.
Bilim kurgu değil, animasyon.
Bilim kurgu değil, animasyon, yanlış söyledim.
Madagaskar gibi yani.
Animation Madagaskar gibi. Bu da e, Moana. Çizgi film değil bu tam olarak. Animasyon. What time does it start? Şimdi ne zaman başlayacak diyor.
Hmm.
E, bakıyorum hemen. Şurada time five, e, five thirty demiş. P M demiş. O yüzden direkt şunu yazayım.
beş otuzda başlayacak.
Evet. five thirty P M diyebiliriz buna. When is the film on? E, bunu da hemen ne zaman diyor.
Film ne zaman diyor değil mi?
Zaten en son bu kaldı.
yirmi üç.
yirmi üçünde, Kasım'ın yirmi üçündeymiş.
Yani gününü söylüyor. Yukarıda saatini söylüyor. söylüyor.
Evet, e, when is the film on? Yani ne zaman açılacak, hani ne zaman başlayacak anlamına geliyor. Bu burada direkt start ne zaman başlayacak, direkt böyle e, saati soruyor.
Tam saati. He.
Burada şeyini soruyor. Tarihini.
Ee, yine işledi, işlenen konulardan hasta olma durumları var galiba. Hastalıklar var.
Evet, hastalıklar inşallah başımıza gelmez. Başlıyoruz hemen. Yedinci soru. E, sore throat demiş. Arkadaşlar sore throat boğaz ağrısı demek. Bakıyorum hemen fotoğraflara. Şurada sore throat'u görüyorum ben.
Evet, boğazını tutuyor.
Burada A yazayım isterseniz. Sore throat şurada üzerine çizeyim. Stomach ache. Bu da e, karın ağrısı demek. Bunu da hemen eşleştirdik. Tooth, toothache. Bu da diş ağrısı demek. Bakıyorum diş ağrısı nerede? Heh, şurada diş ağrısı var. Bunu da C'yi işaretledim. Headache var. Baş ağrısı. Ee, baş ağrısı şu.
Başını tutmuş. Evet, ağrıyor.
Başını tutmuş. Cough öksürük demek arkadaşlar. Şuradan da eşleştiriyorum. Earache ache var. Bu da kulak ağrısı demek. Earache. Şurada. Backache var. Bu da bel ağrısı demek. Burada kaldırmaktan beli ağrımış.
Evet, bu soruyu da bu şekilde cevaplamış olduk. Güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. sekizinci soru.
<clears throat> Sekizinci soruda yine sorular var. Cevaplamamızı, cevaplamamızı istiyor. What kind of movies do you like?
Karşıda cevaplar var. Seçeceğiz yani.
Evet, seçeceğiz. Şimdi ben ilk önce bunu açıklayayım.
Ama ne sordu ben? <laughs>
What kind of movies do you like? Sen ne tarz film izlemeyi seversin diye soruyor.
Ha.
Hemen bakıyorum. Burada bir saat görüyorum. Alakası yok. Alakası yok. I like comedy movies.
Ha.
Komedi filmlerini izlemeyi severim. I like. Yani aa, işaretledim ama yanlış oldu. Şuraya C yazıyorum.
Ya bu e, yazılar sayesinde ben de bayağı İngilizceyi sökmeye başladım.
Evet.
<laughs> Öğreniyorum. Çünkü İngilizce bilmiyorum ben aslında. O yüzden öğrenmiş oldum.
Evet, tekrar ede ede insan öğrenir.
Evet.
Siz de izleyin sonuna kadar. Yararlı olur. What is the movie about? Şimdi burada diyor film ne ile alakalıydı? Ne ile ilgiliydi?
Konusu yani. He?
Konusu neydi? Zaten şurada about var. Bakıyorum hemen yanında bir it is about var. War savaş demek. Savaşla ilgiliydi. Savaş konulu.
Cevapta da about var zaten.
Evet, şuradan bir oradan bir ipucu edinebilirsiniz.
Evet.
What is your favorite movie? Senin en sevdiğin film diye soruyor. Nedir diye soruyor. Hemen bakıyorum. It is Hababam sınıfı.
Evet. En uygun o.
Burada evet, en uygun bu olabilir. Hababam sınıfını hepiniz biliyorsunuz. What time is the movie? <clears throat> Film ne zaman diye soruyor. Bunu bir önceki, evet, saati what time diye sormuş.
Saati değil mi?
Zaten bir önceki soruda da vardı bu tarz bir soru. Şurada it is at two thirty demiş. Saatini söylemiş. Do you like horror films?
Korku filmi seviyor musun diyor.
Korku filmi sever misin? O da no I don't. Sevmem.
Evet. Ben de pek sevmiyorum. Korkuyorum çünkü.
Evet.
<laughs> Devam. İki tane şıklı sorumuz kaldı. Çok hasta bir adam görüyorum. Yürüyor ama dur bakalım ne var.
Evet, burnu falan kızarmış, zorla yürüyor. I have a cold.
Çok fena grip olmuş.
Evet, grip olmuş, soğuk algınlığı olmuş. What should I do? Ne yapmalıyım diyor. Bizden bilgi istiyor. Şimdi should arkadaşlar önermek bir kalıbıdır. Yani bir şey önermek istiyorsanız you should diye başlayan cümleler kurabilirsiniz. You should go to the school. Okula mı gitmeli bu hasta hasta? Tabii ki de hayır. Çünkü başkalarına bulaştırabilir. You shouldn't see a doctor.
E, bu iyi.
Shouldn't olumsuz ama see a doctor şurada shouldn't olumsuz.
Ha, olumsuz. Ha.
Yani gözükmemelisin diyor. Biz bu cevabı veremeyiz buna. Çünkü gözükmeli.
Evet.
You should see a doctor and stay at home. Şimdi you should see a doctor. Doktora gözükmelisin. Doğru. And stay at home. Evde yatıp dinlenmelisin. Yani burada evde kal diyor.
Ha, bu, bu çok güzel oldu bu iş.
Bu oldu. Şuna da bakalım. You should drink cold water. Soğuk içecekler içmelisin diyor. Bunu da söyleyemeyiz. Çünkü zaten hasta.
Evet.
onuncu soruya bakalım. I have a nokta nokta. Şurada bir burnu akan e, bir çocuk gördüm. Yani bunlar değil arkadaşlar. Stomachache zaten karın ağrısıydı. Sore throat boğaz ağrısıydı. Şu kızamık gibi bir anlamı var. Runny nose e, burun akıntısı anlamına geliyor. Şurada da burnunu siliyor zaten. Böylece sorularımız bitmiş oldu.
Evet sevgili öğrenciler, inşallah sizlere faydalı olmuştur. Başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.